Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Kadıköy'e doğru gidiyorum. Kadıköy'de Yazıcıoğlu pasajı var. Bilenler bilirler. Oradan bir mikrofon alacağım. GoPro'ya mikrofon anlamında bir yenilik yaptım. O yüzden yeni bir mikrofon alacağım ve bir deneme yapacağım. Deneme yaparken de kayda girip sizlere de bu denememi göstermek istedim. Şimdi şu an GoPro'nun üzerinde herhangi bir mikrofon yok. Yani mikrofonsuz şekilde sesimi duyuyorsunuz. Birazdan da mikrofon takıyor olacağım üstüne. Mikrofon çevirici adaptör aldım. Çevirici adaptörle ses kaydı çok daha temiz şekilde oluyormuş. Onu deniyor olacağız. Bakalım gerçekten dedikleri kadar temiz bir ses alabilecek miyiz yoksa alamayacak mıyız? Onu görüyor olacağız, deniyor olacağız. Mikrofonumuzu bir alalım. Sonrasında ben GoPro'ya çevirici adaptörü takayım. Arkasından da mikrofonu takayım ve tekrardan kayda falan gireyim. Sonra yine sohbet muhabbet edelim. Bir araya gelelim. Üzerine konuşalım bakalım performansı nasılmış görelim. Aynamın da vidası gevşemiş. Yanımda tornavida olmadığı için, anahtar olmadığı için sıkamadım. Mecbur böyle sol aynam iptal şekilde gidiyorum. Abi aynasını kullanmayan insanları ben anlamıyorum ya. Aynaları kapatan insanları anlamıyorum. Ben aynasız yapamıyorum, yapamıyorum derken kendimi rahatsız hissediyorum ayna olmadan. Böyle sürekli giderken anlık geriye arkayı kontrol eden bir insan olduğum için yani şurada bir aynanın olmaması benim için bayağı bir sıkıntı şahsen. Neyse. Yazıcıoğlu'na girelim çıkalım, tekrardan görüşürüz. Yazıcıoğlu'na geldik. Bir girelim. Mikrofonumuzu alalım.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, eyvallah.
Kankam tamir, satış, telefon, bilgisayar.
Yaka mikrofon alacağım.
İçeride var kankam.
Eyvallah.
S Y'de de var.
Abi burası da mafya pazarı gibi. <laughs> Girerken şu var, bu var, şu var. Mikrofonumuzu aldık. Şu an sesimi mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. Şimdi ben mikrofon yokken bağırarak konuşmaya alıştığım için olabildiğince sessiz konuşmam lazım. O yüzden biraz alışmakta zorluk yaşayacağım muhtemelen ama bakalım. Halledeceğiz. Yapacağız. Başaracağız. Eğer bu mikrofon olduysa mükemmel olacak benim için ya. Bakalım. Neyse ben birazdan tekrardan motorun üstüne geçeyim. O sırada tekrar kayda giriyor olurum ve görüşüyor oluruz zaten. Şimdi tekrardan motorumuza binelim. Tabii motoru açmazsak binemeyiz.
Allah, mikrofon olayını çözdüysem sevineceğim ya. Ayna da beni var ya acayip rahatsız ediyor. Kendimi çıplak gibi hissediyorum aynam yokken. Şuralardan şuralardan. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şimdi arkadaşlar motosiklette, yani motovlog çekerken, motosiklet üzerinde video çekerken ses konusu en büyük problemlerden bir tanesi. Hatta direkt en büyük problem diyebilirim. Yani videoyu bir şekilde hallediyorsunuz. Kamerayı bağlıyorsunuz. Kayda giriyorsunuz. Bir GoPro alıyorsunuz falan ama ses konusu, kameranız ne kadar iyi olursa olsun belli bir hızdan sonra sıkıntı oluyor. Yani şöyle, belli bir hıza kadar yine problem yok. Sesiniz gayet net bir şekilde anlaşılıyor ama otuz kilometre falan civarı hızlara çıkınca sesiniz bayağı bir rüzgardan dolayı anlaşılmaz hale geliyor ki şöyle e, benim ön camım olduğu için o hız limitleri bir, bir tık daha yukarı çıkabiliyor. Yani böyle elli altmış kilometrelere kadar, hatta yetmiş kilometrelere kadar sesim anlaşılabiliyor burada ama hani önünüzde böyle bir cam yoksa kırk kilometrenin üstünde ses alamıyorsun. Sesiniz anlaşılmaz hale geliyor rüzgardan dolayı. O yüzden yani bu ses konusu bayağı bir sıkıntı. Şuradan yukarı karşıya geçiş var mıydı ya? Herhalde vardır abi. İşte böyle bir mikrofon düzeni yaptığınız zaman ancak sesi halledebiliyorsunuz. Mikrofon düzeni yapmak da problem. Çünkü GoPro'ya uymuyor. Haricen uysa temiz ses alamıyorsunuz. Temiz ses alsanız seste kopukluklar yaşanabiliyor. Hani böyle farklı farklı bir sürü değişik etken var. Değişik dikkat edilmesi gereken unsur var. Yani sesi çözmek bayağı bir büyük bir problem o anlamda. İnternetten ben bayağı bir araştırdım. YouTube'dan falan bir sürü video izledim. Nasıl çözeriz, en temiz sesi nasıl alırız diye. Pek çok farklı yöntemi var ama işte deneme yanılma yaparaktan bunu bulabiliyorsunuz. Ve de hani şöyle net sonuç alabileceğinizi belirten videolar olsa bile o videolardaki yöntemleri, düzenekleri kursanız, deniyor olsanız bile yine tam olarak istediğiniz sonucu alamayabiliyorsunuz. O anlamda yine sizin deneme yanılma yaparaktan bu işi çözmeniz gerekiyor. Biz de artık deneme yanılma yaparaktan çözdük mü çözmedik mi artık görüyor olacağız. Benim bu kaçıncı mikrofon denemem. Bu işin günahı yok ya. Bu işin şeyi olmaz, olmuyor yani.
Hani mecbur deniyorsun. Pek çok kez. Benim bu üçüncü mikrofon denemem. Üçüncü farklı mikrofon deneyişim. Üçüncü kez farklı bir yöntem deniyorum. Farklı bir mikrofon deniyorum. Yani üç kez mikrofon aldım. Arada aldığım aparatları saymıyorum. Ekstra mikrofon haricinde tabii aparatlar da alıyoruz. Bakalım üçüncü denemede eğer çözmüş olursak güzel olacak. Dört kez beş kez deneyip çözememe ihtimali de vardı. Hatta daha da fazla kez deneyip çözemeyenler de var. Ya bu iş biraz maddiyata bakıyor. Böyle maddiyatınız ne kadar iyi olursa, ne kadar paraya kıyarsanız, ne kadar işte parayı basarsanız tabiri caizse, ya o kadar sonuca ulaşma ihtimaliniz yükseliyor. Ama siz bunu hani çok fazla yüksek bütçelerde çözmeyeyim, daha düşük bütçelerle bu işi halledeyim diye düşünüyorsanız da artık deneme yanılma yapmanız gerekiyor işte. Ben de çok düşük bütçelerle çözmedim eğer şu an çözdüysem, ama yine de tabii üç bin liralık mikrofonlar da var mesela. O üç bin liralık, iki bin beş yüz liralık mikrofonlardan almadım şahsen şu an. Hani böyle düşük bütçeli bir mikrofon aldım yine bana aldığım satıcının önerisi üzerine. Ben normalde Boya'nın mikrofonlarından almayı düşünüyordum. Ama işte satıcının tavsiyesiyle bu mikrofonu aldık. Bakalım memnun kalacak mıyız? Kaldıysak eğer, yani çözdüysek, sonuç beklediğim gibi, istediğim gibi olduysa çok daha düşük maliyetlere çözmüş olacağım. Çünkü benim aslında almak istediğim mikrofon, az önce Boya dedim ama Boya'nın haricinde bir de Rode markasının, Rode markasının bir mikrofonu var. İnternetten, YouTube'dan izlediğim videolarda o mikrofonla ve mikrofon dönüştürücü adaptörle tam olarak net sonuç alabileceğinize ulaşıyorsunuz. Bakalım, eğer şu an çözüldüyse bayağı bir masraftan kurtulmuş olacağız. Rode'un Smart Lav Plus mikrofonu var. O mikrofonun fiyatı üç iki bin beş yüz ila üç bin T L arası değişkenlik gösteriyor. Haricen o mikrofonun yanında bir de mikrofon çevirici adaptör almanız gerekiyor. O da üç boomlu mikrofonu iki boomlu mikrofona çeviriyor ve mikrofonu o şekilde adaptörle beraber, çeviriciyle beraber mikrofon adaptörüne, yani GoPro'nun orijinal mikrofon adaptörüne takıyorsunuz. Ben şu an o Rode'un mikrofon çevirici adaptörünü aldım. Ona da bir beş yüz lira kadar, hatta beş yüz altmış lira kadar bir ücret ödedim. Ama o Rode'un mikrofonunu almadım. Şu an aldığım mikrofon da Rode'un adaptörüne ihtiyaç duymadan takabileceğim iki boomlu mikrofonlardan bir tanesi. İki boomlu olduğu için o Rode'un adaptörünü, çevirici adaptörünü de boşuna almış oldum aslında. Yapacak bir şey yok yine.
Bu kadarla kurtarırsak iyi. Şimdi böyle kısa bir videoydu. Deneyimimi sizlere, bu anımı, yaşadığım mikrofon deneme sürecini aktarmak istedim, paylaşmak istedim sizlerle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer mikrofon problemsizse bu videoyu paylaşıyor olacağım. Zaten beraber izliyor oluruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Haricinde fikirlerinizi, mikrofonla alakalı size sorun yaşadıysanız bu deneyimlerinizi aşağıda yorumlar kısmına e, belirtirseniz, yazarsanız sevinirim. Onları da bekliyor olacağım. Üzerine konuşuyor oluruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.